Bu adamla mesafeli duracağım. Dikkatli olacağım. Üzüm üzüme baka baka kararır kelimesini iyi idrak edeceğim. Bu adama bakıp kararmayacağım. Onu beyazlatmaya çalışacağım. Onu aklatmaya çalışacağım. Hadis-i şerifin vermiş olduğu ikinci ikaz budur. Vehhabilere bakın. Şiilere bakın. Bunlar nasıl Vehhabi Şii oldu? Tepeden inme Vehhabi olmadı bu adam. Mahallesinde, etrafında bunlar her tarafta azınlıktır. Ehli sünnet dışı oldukları için, ana gövdeden ayrıldıkları için, koptukları için azınlıklardır. Sevad-ı azamdan çıkmışlardır. Yani büyük çoğunluktan kopmuşlardır. Daha kolay bir din, İngiliz'in dinini yaşama bağısına Vehhabi olmuşlardır. Ama nasıl oldular? Bir sabah kalktım ya ben bir Vehhabi olayım ya. Böyle bir şey yok. Nasıl oldu bunlar Vehhabi? Etrafında iki üç tane adam vardı. Bunlar geldi yanına, kardeşim çok güzel bir mezhebimiz var. Mezhep imamlarımız İbn Teymiye, Abdülvehhab. Hadis-i şeriflerin büyük kısmını reddediyoruz. İnsanları yüceltmek yok, kabirleri yıkıyoruz. Bizim dışımızdaki bütün Müslümanlara müşrik diyoruz. Süper bir mezhep. Gel bizim mezhebe. İki inanmadı, üç inanmadı, dördün üstünde ilmi yok. Sohbetlere gitmiyor. Alimlerin kitaplarını okumamış. İlimden kopuk olduğu için aldatıldı, kandırıldı. Ve Vehhabi oldu. Nasıl oldu? Çevresinden etkilendi.